Fenerbahçe, Galatasaray gibi kulüplerin süper zenginlere ihtiyacı yok. Ya Fenerbahçe'de bırak Ali Koç'u, yanındaki Hakan Safi 35 milyon verdim demiş. Bak bu da geçen burada bir daha söyledim. Bu UEFA açısından da normal şartlarda Türkiye Futbol Federasyonu açısından da sıkıntılı bir durum olmalı. Verirsin de bunu böyle açıklamak, kamuoyuna deklare etmek çok sıkıntılı bir durum. Onu söyleyeyim. Veremezsin çünkü kurallar gereği sen cebinden oyuncuya para veremezsin.
Abi şöyle kulübe hibe edersin.
Açıkladıklarına göre.
Kulüp nereye istiyorsa harcar.
Murat ama öyle kulübe hibe ettim demiyor ki. Kerem Aktürkoğlu'nun parasını verdim diyor.
Tamam abi. Ben bu transferi üstlendim. Bu transferin bedeli kaç para abi? 35 milyon. 35 milyon euroyu kulübe hibe ettim. Ha ondan sonra kulüp bunu Kerem Aktürkoğlu'na mı öder? Gider basketbol şubesine mi yatırır?
Ya bunu reklam üzerinden yaparsın zaten.
Voleybola mı harcar?
Ona bir itirazım yok. Ama tamam.
Reklam değil abi. Hibe hibe. Şahsi yönetici hibesi diye bir şey var ya. Ali Bey hibe edecek ya şimdi.
Abi hibe ama futbol AŞ'ye yapamıyorsun ama.
Hayır Ali Bey şimdi 80 milyon euro hibe edecek ya abi. Neye harcadı? Yok kulübe. Aynı mantıkla düşün.
Ama işte biri futbol AŞ, birisi kulüp. Yani kulübe hibe edersin.
Kulübe, tam kulübe hibe edecek. Onu diyorum işte.
Edersin kulübe de futbol AŞ ya abi. Orası onun işte.
Abi fark etmez o. Kulübe hibe edersin. Parayı oradan oraya aktaracaksın zaten diyorum abi.
Tamam onu zaten formülü. Burada bir sıkıntılı bir durum var.
Tamam. Bence yok. Çünkü adam bir vaatte bulunuyor. Vaat Kerem Aktürkoğlu'nun transferini üstlenmek. Gerçekleşen, abi şimdi nasıl Sayın Ali Koç 130 milyon euro dedi mi Sayın Barış Göktürk burada? 130 milyon euro hibe ediyor. Hakan Safi de diyecek ki ben de 35 milyon euro hibe ettim kulübe. Şu ana kadar alacakları da vardır. Yakıyor. Bizim o sarı makbuzlar vardır. Hala var mı bilmiyorum. Sarı makbuz keserlerdi. Ha sen UEFA bunu ne der? Abi UEFA dersin yo bu adam Kerem Aktürkoğlu'nun üstlendi ama parayı kulübe yatırdı. Biz kulüpten, kulüp kasasından, kulüp maliyesinden döndürdük bunu dersin.
Tamam.